Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar biraz taktiksel, biraz da eğlenceli bir challenge yapmaya çalışacağız. En az kullanılan kartları arama motorunda aratacağız ve çıkan kartlarla oynamaya çalışacağız. Evet, ilk kartımız Barbar Kulübesi. yüzde sıfır kullanım oranı var. Bakalım güzel bir deste çıkacak mı? Evet, challenge gereği bunu kullanmak zorundayız. Bakalım neler yapabileceğiz. Hadi başlayalım. Adamda cellat olması hiç iyi değil bizim için. Çünkü biz iksir golemi oynuyoruz. Ama bir taktik geliştirilir elbet yani. Aslında bu destenin olayı Barbar Kulübesi içermesi. Bakalım Barbar Kulübesi'yle nasıl bir taktik yapabiliriz ki? Şöyle fazla ilerlemesin diye zehir attım. Barbar Kulübesi'ni öylece dikmek de istemiyorum bir yandan. Eğer elektro dev falan kullanıyorsa lazım olacak Barbar Kulübesi. Size bir şey diyeyim mi? Şu anda kullandığı desteği çözdüm galiba. Hatırlıyor musunuz? Kupada bir kere troll yapmıştık. Sadece toplayıcı dikiyorduk. O desteği kullanıyor adam. Bu ne demek biliyor musunuz? Atak kartı yok demek. Full savunacağız bu maç, tamam mı? Bakın full savunarak bir maç nasıl kazanılır onu göstermeye çalışacağım. Ya büyük bir fırsat vermezse saldırmam, öyle söyleyeyim en iyisi. Ana kulemi açacağım, hazır mısınız? Çok tehlikeli bir hamle yapacağız. Tutarsa rahatlarız. <laughs> İşte bu kadar. Atak kartı yok, büyük büyüsü yok. Bize vurabileceği bir kart yok. Keşiş dışında. Keşiş de yetmez herhalde. Evet, sol tarafa bir zehir atacağım ben. Bekliyorum iksirim az. Şimdi bu maçta Barbar Kulübesi benim ne işime yarasın? Yani yarayabilir de gerek yok. Başka kartlar varken niye Barbar Kulübesi atayım? altı iksir oldu diye bir ara insanlar kullanmaya başladı. Ama tekrardan eski pozisyona döndü. yüzde sıfır ne demek? Gerçekten oyundaki en kötü kart Barbar Kulübesi'ymiş. Onu öğrendik. Full savunmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar kazanmak için kule almaya bakmayın. Şu anda da arkadan elektro ejderini atacağım çünkü kasırgayla çektiğinde çöp olmasın. Mesafe bırakıyorum arada. Kartları toparlanırsa böyle zehir atın. Güzel. Hasar yemeden kapattık. Hala öndeyiz. Atak kartı olmayan bir desteği full savunma yaparak kazanabilirsiniz. Savunmadan bu nereye kadar gidecek bilmiyorum ama sadece savunacağım yani. <laughs> Barbar Kulübesi süs olsun diye destemizde galiba. Gene bir cellat gelir mi? Orayı kalabalık yaparsa zehir atacağım tekrardan. Mükemmel bir kasırga. Kuleye de vuruyoruz çaktırmadan. Yani arkadaşlar size bu maçta sadece savunma yaparak nasıl kazanılır onun örneğini göstermeye çalışıyorum.
Değişik değişik ataklar yapıyor. Atak kartı olmadığı sürece bana vuramaz. Gene bir zehir atmak için bahane aradım ve attım. Zehirle öne geçiyoruz çünkü her attığımda. Gene arkadan kart atmaya devam ediyorum. Ayıp olmasın diye sonunda bir barbar kulübesi basmak istiyorum bu arada. Umarım bu adam çarpı üçte çok fena yakalamaz bizi. elli tane anka atarak. Çok güzel savunma, geçirtmiyoruz. Aha çarpı üç geldi, aman diyeyim. Cellat vuruyor. Şimdi bitti adam. Oh bir de kasırga. Normalde atmayacaktım. İksir golemin de şu kartlarıma bakın. Evet işte bu kadar. Bir de ayıp olmasın diye barbar kulübesi atacağım yetişirse. Bazı maçlar bazı kartlar kullanılmıyor arkadaşlar. Sabırla savunduk. Zor olanı yaptık. Yani zor olan sabretmektir. Sabırla oynarsanız kazanabilirsiniz arkadaşlar. Her şeyde sabır çok önemli. Evet, ikinci aratacağımız kart, inanmıyorsunuz ama yüzde bir kullanılan bir şampiyon var. Niye diyeceksiniz? Şimdi herkes çok bir oynuyor ya. Sürekli çarpıldığı için etkisi olmayan kart, şampiyon diyeyim daha doğrusu, güçlü madenci. Diğer şampiyonlar arasında o kadar sönük ki. <laughs> Evet, bu hızlı desteği kullanacağız. Hoş gözüküyor. Beğendim. Hemen başlayalım. Hızlı desteleri oynamak da izlemek de çok zevklidir. Yani bu destede açıkçası köprüde oynamak lazım. Sürekli duvar yıkıcıları böleceğim, madenciyle baskı yapacağım. Bu deste zaten baskı destesi. Hani ufak ufak vuruyorsunuz. Duvar yıkıcıları böldüm ortadan. Demin de köprüden mızraklı basmıştım. O kadar uzun zamandır güçlü madenci oynamıyorum ki şu an bir garip hissettim. Hani özelliği ne yapacak onu bile unuttuğum gibi bir şey. E tabi unutmadım da. Bakalım çalışacak mı? Bıraktım bombayı. Özlemişim ya, ne güzel kuleye vurduk o kadar.
Havan kulemize vurmasın aman diyeyim. Hazır tankımız varken madenci atmak istiyorum. Yani tank çok çalışmadı ama <laughs> yapacak bir şey yok. Geçiştirmeye çalışıyorum havanı şu an. İksirsiz yakaladı bizi. Havanı benle aynı tarafa atmaya devam ederse bu sefer alev topuyla kulesiyle beraber vurmaya çalışacağım. Yarasalar hazır bir şey atarsa diye. Evet, madenciyle vuracak. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. Madencimiz geliyor. Saldırmazsak olmaz. Havan bekliyorum. Güzel, kulesine vurduk havan attığı için. Yarasalar kulemizi çok indirdi. Harika bir alev. Mızraklar vuruyor. Ani bir top attım. Çok iyi. Bir an böyle maçı toparlar gibi oldu rakip ama güzel çevirdik. Şimdi arkadan kart atmaya devam edelim. Sürekli önden çıkınca da bu sefer X'in zararına geçebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hep atak değil, dengeli. Gene havanı aynı taraftan attı. Mesela tecrübeli bir oyuncuyla tecrübesiz bir oyuncu bence bu tarz hamleler belirleyebilir. O yüzden size dikkat edebilirsiniz. Of, alev topu çok iyi. Hadi bitirelim maçı. İyi oyundu. Güçlü madenci beğendim. Niye yüzde bir bilmiyorum. Üçüncü kullanılmayan kartımız yüzde bir kullanım yine. Dev Goblin kartını bu sefer aratacağız. Benim şahsen beğenmediğim bir kart aslında ama göreceğiz bakalım. E bu deste çok güzel. Hemen basacağım köprüden Goblin'i. Ya çok böyle bir meta destesi esintisi alıyorum ben bu desteden şu an. Hani Anka kuşuyla beraber, Goblin'le beraber neredeyse çoğu deste meta'ya ayak uydurabiliyor. Prensimize dört iksiri yiyip atağa çıkalım. Bu adam P K Bridge spam mı acaba? Evet.
Pekka bizim için biraz sıkıntı. Dev Goblin'e vuramayabiliriz. Sağ tarafta çarpma atacağım yumurtadan çıksın diye. Hadi be. <laughs> Yumurta çok yakın düştü demek. Evet, sağda yumurtayı attığımız için maalesef biraz hasar yedik. Ama biz daha çok vurmuşuz ya. Ben şu an Pekka'yı nasıl geçeceğimi düşünüyorum. Sanırım havadan kart biriktirebilirsek, Anka kuşundan bahsediyorum, Pekka'yı eritebiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında arkadan dev goblin'e çıkmak yok. Çünkü Pekka atar arkadan. Gene koçbaşını eritelim şöyle. Bu maçı yenebiliriz açıkçası. Onu söyleyeyim. Çok agresif bir ataktı bu. Aman diyeyim, koçbaşı aradan kaçtı. İşte bu hasarı yememeliydik. Elektro basar diye yarasa bastım. Güzel. Güzel deneme yaptık. Adam kule canlarını eşitledi ve şu anda öne geçti maalesef. O koçbaşı aradan kaçmasaydı keşke. Bizim goblinler de mükemmel çalışıyor adama karşı. Çarpma öldürmüyor ya. Neyse. Köşeden bir şöyle anka bırakalım. Full savunacağız. Doğru zaman gelecek, inanıyorum. Gene Pekka bekliyorum. Evet, tersine hata çıkmıyorum. Pekka'yı eritiriz. İki prens var ya, bir eritir onu. Önüne dev goblin bırakabilirim. Bir şey atmazsa. Tamam, gerek yok. Prens basalım yine. Arkadaşlar doğru zamanı bekliyorum hala. Adam baskıyı çok iyi yapıyor. Alev atalım. Büyülü okçu sıkıntı çıkartıyor sonra. <laughs> Yere basan kartım yok.
Hakikaten bu güzel başladığımız maçı kaybetmek üzereyiz. Arkadan Prens'le çıkalım, saldıramasın. Anka kuşu kuleye vuruyor. Ha yok artık. Evet, sanırım şans bizimle. Hadi bitirelim bu işi. Pekka eriyor orada. Güzel bir alev. Hadi bitirin. Kazandık. Hiç beklemiyordum. Hadi sandığı açalım. Evet, bugün kullanım oranları en düşük olan kartlarla büyük mücadeleyi tamamlamış olduk. Ee, onları kullandık, taktik yaptık. Sanırım en beğendiğim az kullanılan kart e, güçlü madenci oldu. İkincisi bugün kullandıklarımızdan Dev Goblin. Sonra Barbar Kulübesi. Evet, sandığımızı açtık ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.